Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda üç tane elektronik saat görseli verilmiş. Şimdi üç tane önerme verilmiş. Bu önerme diyor ki yanlış olduğuna göre. Şimdi R ise P'nin değili veya Q'nun değili yanlışmış. Dolayısıyla burası bir olacak. E, burası da sıfır olacak. P'nin değili de sıfırdır. P birdir. Q'nun değili de sıfır olacak. O zaman Q da birdir. Demek ki hem P hem Q hem de R üçü de birdir. Üçü de doğrudur. Şimdi okuyalım. iki nolu saat üç dakika geriyi göstermektedir. iki nolu saat üç dakika geriyi gösteriyorsa gerçek zamanı yedi kırk sekiz olur. bir nolu saat üç nolu saatin zamanı doğru gösterdiği halinden beş dakika ileriyi göstermektedir. Bu bir dursun. R, R'ye bakalım. R doğruydu. üç nolu saat iki dakika ileriyi göstermektedir. iki e, dakika ileriyi gösteriyorsa normalde doğru zamanı nedir? yirmi bir kırk sekizdir. Şimdi Q'yu tekrar okuyalım. bir nolu saat üç nolu saatin zamanı doğru gösterdiği halinden, bu halinden beş dakika ileriyi göstermektedir. Demek ki o da yirmi bir elli üçü gösterecek. Bakıyoruz seçeneklere. Doğru zaman Adana olur deriz.